3.0 litrelik Toyota 3GR FSE motor 2003'ten 2012'ye kadar üretildi. Sahiplerin bu motorla ilgili şikayetlerinin çoğu yağ yanıklarıyla ilgilidir. Tasarım özelliklerinden dolayı 5. silindirde sürtünme meydana gelir. Arabayı çalıştırırken dual VVD sisteminin kavramaları çok fazla çatlayabilir. Kırlı gaz kelebeği valfi nedeniyle motor devri dalgalanıyor. Arızalı valf yaylarını değiştirecek bir geri çağırma şirketi vardı. Sensörler arasında en yaygın arızalananlar lambda probları ve AFS karışım bileşimi problarıdır. Yağ hattının kauçuk kısmının çatlaması nedeniyle yağlayıcı sızıntısı. Bazen yakıt sisteminin alüminyum bileşenleri tahrip olur. Ateşleme bobinleri ve pompanın ömrü nispeten kısadır. Ek olarak, güç ünitesi şiddetli donma koşullarında çalışmayı reddediyor.